Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Can dostlarım, günün son videosunda sizlerle beraberiz. Bugün 3. videom, zamansız zamanı niyetlendiğim diğer bakımlarımı denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Abonelerime niyetliyim. Zamansız zamana kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Kanalıma ilgi gösteren, kanalıma saygı gösteren, bana ilgi saygı gösteren tüm gönül dostlarıma, tüm sıkı takipçilerime sevgiler, selamlar olsun. Rabbim hepinizi zorlan, dardan, sıkıntıdan, musibetten korusun. Kem gözden, sihirden, evinizi, ailenizi, sizi korusun. Rabbim evinize bolluk, bereket, cebinize bolluk, bereket, size, kalbinize sağlık, sıhhat versin. Can dostlarım, amin dediğiniz tüm güzel dilekler sizi bulsun diyorum. Şimdi geceye özel güzel bir kağıt, tel ve yorumuyla sizlerle beraberim. Başlamadan önce niyetlerinizi, dileklerinizi tutmanızı, pozitif enerjileri göndermenizi isteyeceğim. Yarın sabah için güzel bir bakıma niyetlenirken saat olarak 10'da yayındayız diye hatırlatmak istiyorum. Aslında bildirimlerden zil sesini işaretlerseniz videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ama pek çok gönül dostumun bildirimlerden haberi olmadığını, bildirim gelmediğini söylüyor. O yüzden bir sonraki videomun saatini sizlerle paylaşıyorum. Kısmetse yarın sabah 10'da beraberiz. Şimdi benim bakımım hazır. Bunların birer genel bakım olduğunu, bireysel özel danışmanlık verdiğimi hatırlatmak isterim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından özel danışmanlıklar için bilgi alabilirsin. Şimdi harf seçerek uyumlanmaları arttırmak istiyorum. Sen de o arada niyetlerini söyle. Harf kesemi karıştırıyorum. İlk harfim Fransa'nın F'si.
Rize'nin R'si, U ya da Ü harfi, I ya da İ harfi, Diyarbakır'ın D'si, Jandarmanın J'si, Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si. Can dostum, harflere uyumlandın mı? Uyumlandıysan kaç harfle uyumlandın? Yorumlara sabitle. Hep beraber görelim bakalım ne kadar benim bakımıma uyumlanmışsın. Şimdi güzel bir bakım olsun dediğim niyetler, dilekler geldiyse başlayabiliriz. Can dostum, öncelikle tertemiz bir döneme giriyorsun. Tertemiz bir döneme giriyorsun. Üç ayrı yerden, üç ayrı yerden kısmetin var. Ve hem tertemiz döneme girmen hem üç ayrı yerden kısmetinin eline geçmesi, hepsi kısa zaman içinde ve kısa zaman içinde hayatında bir değişim dönemi başlayacak. Ama birçok şeyin farkındasın. Farkındasın. Farkında olduğun şeyler yalan söyleyen, seni aldatan, arkandan vuran, vurmak isteyen, kuyunu kazan. Pek çok şeyin farkındasın. Bu süreç senin farkındalık sürecin can dostum. Ama üç ayrı kısmet dediğimde maddi kısmetlerinin bir işareti. Fakat bu kısmetlerin üçü de biraz riskli kısmetler. Yani yapacağın işte risk alman gerekiyor. Risk aldığın zaman aslında senin için iyi olacak. Fakat risk almak istemiyorsun. Risk almak istememen de daha önceden çektiğin sıkıntılar. Arkandan kuyunu kazanlar, sana yanlış yapanlar, ticarette, işte, parada canını yakanlar olarak yansımış. Ancak bil ki bu sefer bolluk bereket var. Ancak bil ki bu kısmetler senin elinin altında. Ve bana göre benim duru enerjim ve telvelerim bu riskleri almakta hiç sıkıntı görmüyorum. Ben endişe etmene gerek yok diyorum can dostum.
Sadece çok dikkatimi çeken sabırlı olman. Sabırlı olursan her şey güzel olacak. Arkadaş konusunda, dost konusunda çok seçicisin, dikkatlisin. Özellikle doğru yolda giden, samimi, içten gerçek dostlar arıyorsun. Ama buna rağmen, seçici olmana rağmen zaman zaman olumsuz durumlarla karşılaştığını ve karşına çıkacak bununla ilgili bir durum gözüküyor. Seçicisin, daha önce yaşananlardan, daha önceki sıkıntılardan artık daha dikkatlisin ama buna rağmen bir türlü denk gelmediğin ve karşına çıkacak bir durumda gözüküyor. Özellikle arkadaşlarından, dostum dediğim kişilerden bir tanesi adında E ya da T harfi olabilir. Bu kişiyle bir konuşman olacak ve bu dost düşman, bu arkandan kuyunu kazmak, bu güvenip güvenmemek konusunda konuşma olacak. Ama çözümü inşallah bulacaksın. Bulacaksın fakat hiç ses çıkarmaz, susar. Bu kişiyle konuşmazsan bu kişinin sana olan güvensizliği, itaatkarlığı, arkandan iş çevirmesi, arkandan kuyunu kazması gibi seni sıkıntıda bırakacak durumlar olabilir diyor benim telvelerim. Bir konuda çok arada kalmışsın ya da kalacaksın. Bir türlü karar veremediğini görüyorum. Aslında balık kuyruğu var. Aslında zor bir karar ama yerinde bir karar. Hayırlı bir karar olacak diyebilirim. Bir tane yolum var. Senin de gördüğün gibi bir yol. Ve bu yolun sonunda bir kapı. Bu şans kapısı. Bu baht kapısı. Böyle bir kapı. Fakat bu kişinin, bu kapının arkasında bir kişi var. Bu kapın ondan kapalı duruyor. Bu kapın kapalı. Bu yolun temiz, arkasındaki kapın kapalı. Arkasında engel dizili. Can dostum, nazar olabilir. Öncelikle mutlaka nazara dikkat et.
Biliyorsan yatmadan önce nazar duaları oku. Bana yeterli değil, çok büyük nazarım var, ben biliyorum. Yıldızım düşük, ondan değiyor diyor isen bil ki bizden özel danışmanlıklarla özellikle bu nazar ve yıldız düşüklüğü konusunda mutlaka çalışma almalısın. Ama ben zaten nazardan korunma yollarını biliyorum. Yıldızımı yükseltebiliyorum. Ya da ben videoları izledim, daha önce paylaşmıştınız, dinledim diyorsanız genel olanları da yapsanız faydası var. Kişiye özel almanızda daha büyük fayda ama genel olarak da yapmanız gerekiyor can dostlarım. Yakın geleceğe baktığımda bir kişi ve bu kişiden gelecek bir haber. Biraz canın sıkılacak, biraz tedirginlik yaşadığını görüyorum ama bu durum seni çok fazla rahatsız etmeyecek. Sıkıntılı haber geldiyse bil ki geldiği gibi de gidecek can dostum. Canım benim, senin de gördüğün gibi upuzun, sapsarı başaklar var. Başak vermek isteyen ekinler var. Yani endişe içinde olduğun bir konu ve bu konu hanede sıkıntı yaratıyor. Sanki hane içerisine bir bereketsizlik girmiş gibi ve sen bunun üstesinden gelemiyorsun gibi gözüküyor. Kısa zaman içinde bu ekinler başak, yani haneye bolluk, bereket yağacak. Sen hanemde bolluk, bereket yok, sıkıntı var, sıkıntılı süreçten geçiyorum ve üstesinden gelemiyorum. Bir bereketsizlik söz konusu diyorsan bil ki haneye gelecek bolluk, bereket var. Senin yapman gereken sadece aldım, kabul ettim demen. Aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin, sevdiğin kişinin senden uzaklaştığını görüyorum. Bir ayrılık. Bu nedenle de bu konuda senin endişelerin var. Ama var olan endişelerin sanki bu aralar biraz daha artmış gibi.
Aslında aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin aranızda ilişki konusunda bir soru işareti yok diyebilirim. Fakat onun kafasını kurcalayan bazı durumlar var. Onu sıkıntıya götüren bazı durumlar var. Ve bu durumları senden paylaşamadığını bizlere söylüyor. Söz konusu sıkıntı bu. Kafasını kurcalayan, seninle paylaşmadığı farklı durumlar. İşte bu konuda aklımdaki kişi, kalbimdeki kişiyle dargınım, küsüm, ayrıyım. Neden küsüm, ayrıyım bilmiyorum. Bıraktı gitti, çekti gitti gibi soru işaretlerim varsa, bireysel danışmanlıkta bu soruları sorarsan, aklındaki kişinin, kalbindeki kişinin neden nereye gittiğini, bu dediğim kafasında soru işaretleri var. Kafasını kurcalayan, seninle paylaşamadığı farklı durumlar ne diye sorduğumda okunmuş su bakımlarında kişiye özel bireysel danışmanlıklarda müthiş net cevaplar alıyoruz. Ondan bireysel danışmanlık var. Çözemediğiniz, denk getiremediğiniz, cevap bulamadığınız sorulara özel bakımlardan detaylı bakım almalısınız. Fakat dikkatli olman gereken, özellikle bunları öğrenmek istiyorsan dikkatli adım atman gerekiyor. Anlatmaya hazır değil bu konuları, açılmaya hazır değil ve açıkçası kararsız kalmış durumda, arafta, ne yapacağı ne edeceği belli değil olarak yansımış benim telvelerime. Hakkınızda hayırlısı olsun, İnşallah iyisi olsun diyorum can dostlarım. Kendini yıpratıyorsun. Kendinden çok fazla şey beklediğini söyleyebilirim. Bu nedenle de doğru bakış açını kaybediyorsun. Şu ana kadar bir şekilde devam etmişsin. Ama yola devam ettiğin şekilde devam etmenin sana hiçbir yararı olmadığını söyleyebilirim. Aksine inancını da kaybettiğini, olmadığı için izlediğin yolun doğru yol olmadığını söyleyebilirim.
Öncelikle kendine biraz zaman, kendinden çok şey bekleme. Kendine zaman tanı, istediğine ulaşmanın zor olacağı belli. Belli ama imkansız değil. En azından doğru zamanda, doğru yolda ilerlersen kavuşma, elde etme inancını da kazanacaksın can dostum. Tabi duygularını önemsediğinde, duyguların toparlandığında tabii ki senin de olumlu olaylara odaklanman söz konusu. Ama bu anlattıklarım çok yorucu gelse de, çok yıpratıcı gelse de bütün bunların sonucu güzel haberler. Ve güzel bir sürece, seni başarıya, mutluluğa götürecek bir sürece gireceksin. Özellikle bunu düşünerek, gelecekte güzel şeyler olacağını düşünerek planlarını yapmaya başlayabilirsin. En azından böylelikle daha samimi, daha içten ve daha doğru yolda olduğuna kanaat getirebilirsin. Zaten çok yakında sen de kendi önünü çok daha net göreceksin. İnşallah can dostum. Kendini gizleyip duygularını örttüğün, duygularını bastırdığın, kendini soyutladığın açıkça ortada. Artık bütün riskleri göze alıp ön plana çıkmanın zamanı gelmiş geçiyor. Özellikle seni güvensizliğe iten konulardan kurtulman gerekiyor. İnşallah kendini koruduğunu, inşallah kendine duvarlar örerek garantiye aldığını ve kendini olumsuzlukların arasından bulacağın bir yolla yepyeni bir başlangıcın kapısını açacağını söylüyor benim telvelerim. Gerekli cesaretini bir an önce toparlamalısın. Konuyla ilgili gurur duyduğunu, sevindiğini görüyorum. Adeta almak istediğin, elde etmek istediğin şeyleri alana kadar aslan gibi mücadele etmen söz konusu.
Sonuç neşe, sonuç tutkulu davranışlardan kurtulup yenilmez olduğunun farkına varmak. Herkese güçlü olduğunu hissettirme zamanda. Güçlü bir dostluk kurduğunu, var olan arkadaşlığının artık dostluğa dönüştüğünü söyleyebilirim. Bu arkadaşından var olan negatif, var olan olumsuz düşüncelerin toparlandığını ve bazı konularda, eksik kaldığın konularda, tutuk kaldığın konularda davranışlarının çoğunluğunu bu dostum dediğin kişinin tamamladığını görmekteyim. Bu dostun eksik yanlarını toplayacak, bu dostun sana iyi gelecek. Özgürleşeceksin can dostum. Özgürlük sana çok mu çok iyi gelecek diyebilirim. Özellikle sıkışıp kaldığın, çözemediğin sorunlarından inşallah en kısa sürede toparlayacaksın. İki tane yolun. Seçtiğin doğru yolla hayatın düzene girecek. Aslında çok çabalamışsın ama çabalarının da mükafatını alacaksın. Şanslı bir dönem. Para bekleyen gönül dostlarımın da parası gelecek diyebilirim. Ayrıca bu parayı kullanırken, değerlendirirken de şans senden yana olacak. Uzak durman, bir kişiden uzak durman, yaklaşmaman, ümit vermemen, etrafında dolaştırmaman senin için hayırlı olacak. Bu insan arsız bir insan olarak yansımış. Haziran ayı zaten bugün de bir bakım yapmıştık. Haziran ayı senin için hayırlı bir Haziran ayı bakımı yapmıştık. Hayırlı bir ay olacak. Özellikle üzülmediğini, özellikle yıldızların iyi bir döneme geçiş yaptığını söylüyor sana. Var olan sıkıntıları da toparlamak için önlemler almalısın.
Bu aralar duygusal olarak hassas bir dönemdesin ama bu hassas döneminde sonundasın diyebilirim. Normalde duyduğunda umursamayacağın bir sözü duyduğun zaman hemen kırıldığını, hemen modun düştüğünü ve sorunların gözünde koskocaman büyüdüğünü söyleyebilirim. Ama dediğim gibi sonuna geldiğin için, bitişe az kaldığı için finişlen sıkıntılar da gidecek. Can dostlarım, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Geceye özel güzel, özellikle kağıt, tel ve falı sevenlere, yorumu sevenlere hediyem olsun. Şimdilik bu kadar. Daha detaylı sonuçlar için özel falları deneyebilirsiniz. Benimle olduğunuz, benimle kaldığınız için hepinize minnettarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Geceye özel güzel bakımı, size uyanları aldım kabul ettim dediğin tüm güzellikler senin olsun. Yarın güzel bir gün olsun. Haziran ayı sizlere bolluk, bereket enerjilerini getirsin. Yarın 10'da canlı yayındayım. Bizden ayrılmayınız, kaçırmayınız. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Hoşça kalınız.